Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, nasıl geçti bakalım dünler? Dün nasıl geçti? İyi ise daha iyi olmasına niyet edeceğiz. Ama kötü ya da mutsuz, melankolik geçirdiyseniz dünleri, bugün ve yarınlar için yeni enerjilerle, değil mi? Niyet enerjilerimizle iyi olmaya niyet ederek başlayacağız. Açılımları o şekilde yapacağız arkadaşlar. Yorumlarınız çok güzel. Yorumlarda kişiyle alakalı ne olsun istiyorsanız onları mutlaka paylaşın dememin sebebi totem oluşturuyorsunuz niyetlerinizle. Onun için arkadaşlarım. Evet, vazgeçmek yok değil mi? Bir şeyi ne kadar çok istiyorsak ama bunu isterken de arkadaşlar hırsla değil, kötü sözlerle değil, gerçekten temiz niyetlerle. Ne istiyorsunuz? İlahi adalet mi istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Barışmak mı istiyorsunuz? Tekrar güzelleşsin her şey hayatımızda mı diyorsunuz? Ya da zaten birliktesiniz de olaylar istediğiniz gibi olmuyor. Onun düzelmesini mi istiyorsunuz? Hepsini yorumlarda göreceğiz arkadaşlar, değil mi? Onlar sizin totemleriniz. Tabii ki keza beğenmeler ve abone olmak da bunlara dahil. Evet, bugünkü açılımda aklımızdaki kişinin arkadaşlar önce bir hayatında ne oluyor diye bir bakacağız. Daha sonrasında da arkadaşlar bakalım bir adım var mı? Bir iletişim olacak mı ondan diyelim. Yani beklenen bir haber gelecek mi diye soracağız arkadaşlar. Önceliğimiz kişinin gündemi. Kolektif bir okumadır. Birebir okuma değil arkadaşlar. Çoğunluğunuza uyumlanır ama her birinize uyumlanmaz. Onu her videoda hatırlatırım. Çünkü bunlara yönelip bu açılım sizi okuduğunu düşünürseniz eğer arkadaşlar günün sonunda mutsuzluk yaşarsınız. Bu nedenle bireysel danışmanlıklar önemlidir. Gerçekten ilişkinizde ne oluyor? Bunu öğrenirsiniz ve hayata dair konularda yön ve kararlar verebilirsiniz. Danışmanlıklar bu nedenle önemli. Fakat bugün bu videoya denk gelen arkadaşlarım, bugünkü kolektifin içerisindeyseniz işte bu okuma tam da sizi okuyor diyebiliriz arkadaşlar. Evet, kişinin gündeminde ne var? Diyor ki aşkla ilgili konularda bakın şu an arkadaşlarım böyle bir kişi duygusal anlar yaşadığını söyledi. Ve diyor ki evet kayıp enerjisi yaşıyorum, gönül yarası da yaşıyorum. Kalbimle ilgili sorunlarım var şu an. Bu da nedir? Kalp çakram Yani o kadar üzüntülüyüm, o kadar uygun durumda değilim ki diyor duygusal açıdan. Bakın geri çekilen bir enerji, duygu girdabında boğulan bir enerji diyebiliriz arkadaşlar şu an için. Özellikle kalp çakrasındaki belki de şu taşımızı da koyalım. Belki de kalp çakrasındaki bu durum bazı şeyleri anlamasına sebep vermiş ve bundan dolayı şu an çok mutsuz ve melankolik bir aklınızdaki kişi okuyoruz arkadaşlar. Bakın diyor ki kayıplar yaşıyorum ve gönül yarası. Burada şöyle bazı şeylerle alakalı duygusal bir durum içerisinde dedik. Fakat burada asıl detay da şu: olduğu yerde kal. Yani anıları tazeliyor. Anılar onun için önemli. Acı da çekiyor. Ama şu an hareket de edemiyor. Onu da söyleyelim. Fakat olduğu yerde de bir boğulma enerjisi içerisinde aslında duygusal olarak tabii ki bundan bahsediyor kartlar bize. Devam edelim kişinin gündemine. Bu kadar duygusal bir aklımızdaki kişi de bilemedim daha önce gerçekten okuduk mu diye arkadaşlar. Evet, şu an diyor ki evet başkalarıyla böyle bir arkadaşlarla avunuyorum. Kendimi o şekilde iyi hissediyorum. Yani sanki böyle bu duygu durumunun içerisinden çıkmama yardımcı olacak şeyler planlıyorum ve hesaplıyorum. Ve disiplinli karar vermem lazım bazı konularla ilgili, aşkla ilgili bazı kararlarımla ilgili. Bu arada bu gönül yarası ve kayıp enerjisi korku da yaratıyor onda. Diyor ki fark ediyorum bazı şeyleri. Evet, sevgi benim için gerçekten önemliymiş ve bu sevgiyi, içimdeki bu sevgi durumunu aslında kaybetmekten de korkuyorum. Şu an için bakın diyor ki kalp çakrasında demiştik bazı durumlar var diye. Biliyorsunuz çakraların az ya da fazla çalışması değil mi? Olduğu her şekilde ne az ne fazla çalışacak arkadaşlar. Vücudumuzdaki 7 çakra orada sıkıntı yaratır. Şu an kişi biraz saygısını, kendine olan saygısını da kaybetmiş aslında. Bunu da söyleyebiliriz. Bu duygusal çekilmelerde kendini de yeterli görmüyor. Öz saygımı bir kazanabilmem lazım dedi. Fakat bir azim var. Bu duygusal durumuyla alakalı karar verdiği şeyleri yapmak, hayata dair konularda özellikle duygu durumunu artık önceliklemek gibi. Bunu yapabileceğimi biliyorum. Fakat şu an o kadar bir duygu olarak arkadaşlar bir geri çekilmesi var ki o azim ona geldiği zaman hareket edeceğim. Bilerek kasti de bir beklemesi var durduğu yerde. Çünkü gerçekten iyi değil aklınızdaki kişi. Tabii bu neyle, kimle ilgili diye bilemiyoruz. Onu sizinle ilgili konularda iletişim adım olacak mı diye sorduğumuzda kimden bahsettiğini anlayacağız arkadaşlar. Diyor ki her şeyi yapabileceğimi biliyorum aslında.
Ama şu an buna uygun değilim. Yani aslında bütün her şey benim elimde diyor arkadaşlarım. Devam edelim bakalım kişinin gündeminde daha nelerden bahsedecek. Evet, kapıları açmam lazım. Kapalı kapılar diyor. Açmam gerekiyor. Aşkla ilgili mevzularım böyle. Ve ona doğru hadi arkadaşlar, kartların erili dişili yok. Evet, diyor ki evet bazı kararları yanlış verdim. Şu an bu duygusal durumumla alakalı sıkıntılıyım. Özellikle biri diyor ve buradaki durumda geçmişi silip süpürmek, yaraları kapatmak, telafi etmek ama önce kendi yaramı kapatmam lazım. Duygusal olarak şu an arkadaşlar bakın balık biliyorsunuz bize duygu durumunu anlatır, derinlikleri anlatır daha çok. Gerçekten kişi kendine olan saygısını da yitirmiş, bazı şeyleri ifade edememe, ikili ilişkilerde biraz sürekli ilişkide daha çok ağlayan taraf olmak aslında. Yani böyle ilişkin sorumluluğunu alabilecek yetkide ya da beceride değil de daha çok böyle kendini yetersiz görüyor demiştik özellikle. Burada bir şeyleri bir silip süpürmek, aranızdaki her ne mevzuysa bunu silip süpürmek ve o konuyu da kapatmak da istiyor. Ama günün sonunda da diyor ki evet, kötü şeyleri kapatmak, gönül yaralarını telafi etmek istiyorum. Ve kalbim bana diyor ki derin düşündüğüm zaman ne, bakın görüyoruz değil mi, yüzük kartı, birleşmem lazım. Bir şeyler olması lazım. Çünkü şu anda daha çok ayrılık enerjisi var arkadaşlar okumalarda. Fakat birliktesiniz de fikirsel muhteşem ayrılıktır arkadaşlar. Yani fikirleriniz çok ayrıdır. Bu da ayrılık enerjisine girer. Şu an için kişi kendini toparlaması gerekliliğini anlamış diyebiliriz arkadaşlar. Evet, duygusal. Beni de şaşırttı. Hiç bu kadar çok duygusal bir aklınızdaki kişiyi hatırlamıyorum desem doğru olur aslında. Peki arkadaşlarım, şimdi sizinle ilgili soracağız. Herkes odaklanabildi mi? Bireysel değil, kolektif bir okumadır. Lütfen yoğunlaşalım bakalım. O iletişim olacak mı? Ondan haber gelecek mi? Bir adım gelecek mi arkadaşlarım? Lütfen. Şimdi ayrıysanız değil mi? Aniden açılan sosyal medya engelleri, telefon engelleri gibi. Ya da birliktesiniz de istediğiniz gibi aranızda bir iletişim olmuyor. Bunları soruyoruz şu an. Aklınızdaki kişi açılımına herkes girer arkadaşlar. Aklınızdan kim geçiyorsa, küs, ayrı, dargın, eş, sevgili, arkadaş, bakın bunların hiçbiri fark etmez. Onun için aklımdaki kişi açılımı herkesi temsil eder. Bir odaklanalım lütfen. Evet, beklediğiniz adım ya da bir iletişim gelecek mi ondan diye soracağız arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım o adım, o iletişim gelecek mi? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Evet, yani şundan bahsediyor. Aklınızdaki kişi her şey değişecek. Ölüm kartı bize her zaman normal bir ölümü anlatmaz arkadaşlar. Neyi anlatır? Ölümden sonra tekrar doğmayı anlatır aslında. Diyor ki evet, o adımı sana Getirmek istiyorum. Bir şeyler değiştirmek istiyorum ve değişecek de, fakat o kadar çok mutsuzum ki şu an bu konuyla alakalı zaten. Duygusal gelgitlerim ve girdaplarım da bundan. Yani hayatın içerisinde ve bu ikili ilişkilerde batabilecek kadar dibe battım. Gece uyumuyorum, gündüz uyanmıyorum. Tabii ki bir fırsat arayışı da içerisindeyim. Bakın şu döngüyü bir kapatayım. Ondan sonra arkadaşlar sağa bakın. Diyor ki öyle bir geleceğim ki diyor ve öyle bir başlangıç olacak ki bu, o adımı sana atacağım, o iletişim olacak. Hatta senin benden beklentin olan somut adımı, özellikle kalbimden geçenleri, bugüne kadar söyleyemediklerimi söylemem gerekliliğini fark ettim diyor. Evet, o adım gelecek diyor arkadaşlar. Bir zaman dedi biraz. Ve burada da her şeyin güzel olması için gerçekten sıcacık enerjilerde olması için biraz zamana ihtiyacı olduğunu söylüyor arkadaşlarım. Fakat o zamana ihtiyacı olduğunu söylüyor ama o fırsatı da her anda yakalayabileceğinden bahsediyor aslında. Burada esas olan sorduğumuz sorunun o iletişime geçecek mi, beklenen haber gelecek mi, adım gelecek mi konusunda şu anki mevcut durum, küslük, ayrılık ya da her ne sıkıntı yaşıyorsanız onun aslında onlu vakitlerde biteceğini söylüyor arkadaşlar. Nedir onlu vakit? 10 saat, 10 gün, 10 hafta içi, 10 ay içi diye alabilirsiniz. Bu kesinlikle bitecek ve bir fırsat olacak aranızda telafi etmek açısından, ona göre bunu yapacak. Ve somut adım atmak konusunda da diyor ilişkide bir ivme kazanmak ya da çok daha iyi yerlere gitmesi için zaman isteyecek sizden. Fakat şu an hiç iletişimi olmayan ya da iletişimde istediğiniz gibi olmayan şeylerde bir düzelme var. Ama çok daha iyi bir beklentiniz varsa somut bir adım için zaman isteyecek diyor kartlar bize. Peki devam edelim bakalım adıma. Şu an duygusal kayıp içerisinde. Evet, gerçekten her şeyi değiştirmek istiyor. Kendine güveni yok. Onlu vakitlerde kendine güveni yok arkadaşlar. Yaşadığınız sıkıntı her neyse bu vakitlerdir kendine güvensiz. Zaten kalp çakrasında da bir sorun vardı. Ondan dolayı hep bir geri sarma durumu var. Ama diyor ki hakikat ve gerçek olan bu fırsatı yakalayıp eylemlerin en büyüğüyle sana geleceğim. Sadece evet, bu somut adım atmakla alakalı ilişkinin daha ciddiyetiyle veya bir yere gitmesini istiyorsanız arkadaşlar orada bakın dikkat edin diyor kartlar size. İlişkide yakın bir zamanda beklerseniz eğer bir adım var evet, ama o beklediğiniz gibi büyüklükte bir adımsa onun için zaman isteyecek. Daha erken olsun dediğinizde veya o bu gelişinde bunu telafi ederse olmaz çünkü uygun olmayacak ona diyor. Bakın kartları da size, kartların da size aslında bir anlamda uyarısı. İlk gelişindeki durumuna bakın.
Vaatse daha sonrasında zamanla evet o olacak diyor. Ama hemen evet her şeyi değiştirdim, dönüştürdüm gibi bir şeyi söylerse o yanlış diyor arkadaşlarım. Özellikle burada zorluklardan da bahsedilecek. O adım atıldığı zaman adım gelecek ve diyecek ki bazı şeyleri ben kendime güvenemedim. Bakın bunu kabul edecek. Güven eksikliğimden yapamıyorum. Yani benden kaynaklandığını da her ne yaşıyorsanız üçüncü kişi, üçüncü durumlar. Bunu da kişi kendinden kaynaklandığını zaten kabul edecek ve sizin ona güveninizle alakalı toparlama enerjisine girecek aslında bu adım olacak. Sizin güveninizi kazanmaya çalışacak. Fakat diyor ki kartlar henüz sağlıklı bir ruh durumunda uygun değil. Duygusal bir durum içerisinde size vaat edebilir. Bakın buraya çok dikkat edin lütfen. Vaat edebilir çünkü kendisi çok duygusal. Evet ama ilk vaatte hemen her şey istediğiniz gibi olmayacak. Bakın bunu özellikle söylüyorum. İlk gelişi barışma olarak alın, bir adım olarak alın. Ama yüksek oranda bir şey vaat ederse dikkat edin. Onu henüz yapacak bir enerjide değil diyor arkadaşlar. Sadece kişi burada sizi hatta suçluluk duyduğunda, bakın söyleyeyim ben size, suçluluk duyduğunu, vaat ettiklerini yapamadıklarını aslında sizi de biraz kurban psikolojisine soktuğu konusunu anlatacak size. Evet, bu açılımda iletişim olacak mı? Olacak ama suçluluk duyduğunu, evet yanlışlar yaptığını söyleyecek size ama beklentinizi biraz küçük tutun diyor aslında kartlar size. Ve inancı kişinin yani sizi duygusal olarak kurban etme kısmında arkadaşlar kullanmasak da şöyle desek, sizi değersizleştirdiği ve üzdüğü için diyelim. Değil mi? Sizi şu an kendinizi sorgulayıp üzüldüğünüz için suçluluk duyduğunu söyledi. Orada diyor ki biraz zaman, akış bana bazı şeyleri fark ettirdi. Evet suçluyum ben diyor arkadaşlar ve bunu size söyleyecek. İletişim konularıyla alakalı gündem olduğunda bunu size söyleyecek. Fakat şöyle söyleyeyim, şu an için bile suçluluk duyuyor. Evet, şu an için bile suçluluk duyuyor. Belki ilahi adalet de diyebilir miyiz bir anlamda, deriz tabii ki arkadaşlar. Bakalım devam edelim. Adım gelecek mi? Evet, araya üçüncü kişiler girdi diyor. Bundan dolayı diyor bazı şeyleri evet kabul etmedim ama benim tercihim farklı taraf oldu. Daha bildiğim yer oldu. Ve bundan kaynaklı olarak da şu an aranızdaki bulutlardan bahsediyor. İyi şeyler olmadı. Ama bakın üçüncü kişi dedik. Üçüncü durum arkadaşlar. Video denk gelen arkadaşlarım üçlü bir ilişki olabilir. Bildiğiniz ya da bilmediğiniz bir üçüncü kişi de olabilir onun hayatında. Dikkat edin diyor. Ve bundan kaynaklı olarak da Sadakat konusuyla alakalı kişi iletişime geçtiği zaman iletişime geçilecek ama sadakat konusuyla alakalı yüksek oranda bir şeyleri değiştirmeye çalışacak, söz vermeye çalışacak ama bakın ikinci kısma bırakın onu. İlk gelişi tamamen iletişim, evet bir nabız yoklama, evet bir varlığını gösterme, bir kısma göre de vaat etme. Orada bir sıkıntı yok. Bakın orada bir sıkıntı yok. Onlar samimi. Ama çok daha büyük beklentiniz varsa, işte ilişkideki biz demek gibi ve hayatında üçüncü kişi varsa onu çıkaracak gibi böyle bir duruma düşmeyin. O henüz oluşmuş bir durum değil diyor arkadaşlar. Yani sadakat konusuyla ilgili henüz o anlamda çok da fazla söz verebilecek bir enerji de değil. Ama beklenen adım gelecek aslında diyelim arkadaşlarım. Peki. Şimdi şu anki size karşı olan metaforunu bir soru soralım bakalım ne durumda aslında? Aslında ne durumda şu an? Volkanın ruhu. İçinde parlamak üzere olan duygu ve düşünceleri var. Bastırdıkça daha büyük bir basınçla daha çok dışa vurmak istiyor. Öfke ve sinir doğru orantılı olarak seni de ele geçirebilir. Evet, kişi şu an kendine de kızan, duygusal olarak da patlamaya çok elverişli ve öfkeli bir aklınızdaki kişi okuyoruz. Bütün öfkesi kendine. Bunu söyleyeyim. Bütün öfkesi kendine aslında sizinle ilgili konularda diyor kartlar bize. Peki sizin ona karşı metaforunuz neymiş? Aslan metaforu cesaret ve güç. Siz ondan çok daha cesaretli ve güçlüsünüz, çalışkansınız. Ve bu konuyla alakalı, kişiyle alakalı hep çabalayan tarafsınız. İnsanı kamil ve mürşit mertebesine ulaşan, aslında ulaştıran bu kadar azminizle zaten güzel şeyleri yine yapacak olan yetki aslında güç sizin içerinizde dediği aslan metaforu bize arkadaşlar. Peki meleklerden de bir destek istemek istedim. Şöyle bakalım. Şöyle melekler ne diyecek kişinin sizinle ilgili bu iletişim konusuyla alakalı aslında ego yapıyor dedi. Mantıklı bir insan, yani duygusal konularda boğuluyor ama mantığına da dayatıyor bu durumu. Onun için biraz şu an sizden geri duruyor. Ekonomik anlamda arkadaşlar gücü yerinde olan bir enerji de olabilir ya da öyle gösteriyor bir enerji olabilir. Sizle ilgili konularda burada bir burnundan kıl aldırmayan durumu var. Bilmediğiniz durumu çok duygusal oluşu dipte. Ama size ifade ediş tarzı daha egolu diyor. Ve evet bazı şeyleri isterse güzelleştirebilir. Çünkü biliyor ki ilahi adalet onun yakasını bırakmaz. Evet arkadaşlar şu anda duygusallığının, biraz depresifliğinin, mutsuzluğunun aslında biraz da ahınız diyebiliriz değil mi? Çünkü ilahi adalet kartı çıktı. Peki biraz önce okumada ne dedim ben? İlahi adalet diyebilir miyiz dedim değil mi? Bakın enerjinize sağlık arkadaşlar. Evet diyor ki kartlar adil olmak zorunda zaten. Doğru bildiği şeyler sizinle ilgili konuları toparlamak.
Bunun için her ne kadar burnundan kıl aldırmayan bir havası olsa da, o egosunun altına sığınsa da günün sonunda doğruyu yapmak zorunda olduğunu biliyor. Çünkü ilahi adaletin onu yargılamasından korkuyor diyor arkadaşlar. Evet. Güzel bir okumaydı diyelim. Çok net açtı kartlar, cevapları aldık. 1 ve 2 çok dikkat edin arkadaşlar. İlk gelişteki durumu çok fazla vaat ederse onu yapabilecek bir enerjide değil. Ama vaat kısmı zamanla derse bir kısım daha ona daha samimi yaklaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kolektif okumamızı yaptık. Bireysel danışmanlık almak isterseniz Shorts videolarında ya da YouTube açıklamalarda WhatsApp iletişim numaram var. Oradan yazarak bilgi alabilirsiniz arkadaşlarım. Ne diyoruz? İlahi adaletle kapatalım değil mi? Evet, hadi bakalım totemler, ilahi adalet. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.